O benim şapkam.
Mama.
Evet anneciğim, metre sakızı. Ay Rüya'nın hala bitmemiş metre sakızı. Abla yiyebilir miyim de?
Abla. Abla. Efendim ablacığım? Mama. Yiyebilirsin ama birkaç ısırık.
Evet Rüzgar bir şey söyleyeceğim. Rüzgar, o şapka kimin? Benim şapkamı takmışsın. Birazcık da komik olmuşsun. Senin şapkan nerede? Hadi tak bakalım onu. Gel. Gel senin şapkanı takalım. Böyle gerçekten birazcık komik görünüyorsun. Birazcık da tatlı görünüyorsun ama. Oğlum o öyle yenmez, ver bana. Hii, arkadaşlar Rüzgar çilek yemişti. Haline bakar mısınız? Her yer çilek. Hii, Rüya. Bu çocuk çilek şeyine düşmüş gibi olmuş. Çilek tarlasına düşmüş gibi olmamış mı sence de? Her yeri kırmızı kırmızı. Rüya bir şey soracağım sana. Artık yavaş yavaş Altınoluk yolculuğumuz bitti. Altınoluk tatilimiz bitti. Yarın yolculuk başlıyor. Ne hissediyorsun? Aa, kapı çaldı. Kim geldi ki?
Kim geldi ki? Arka kapı kilitli.
Arka kapı. Biz arka kapıyı pek kullanmayız. Gel bakalım. Abi de. Aç bakalım. Aç anneciğim.
Açılmıyor.
Hı. Şimdi kilitledin sanki anneciğim. Heh.
Aa, pasta.
Buyurun. Aa, pasta. Bu pastayı kim bıraktı Rüya bize? Kimse yok mu? Kim o?
Biri var mı duvarın arkasında?
Rüya, kimse yok burada.
Kimsiniz?
Girin bakalım içeri. Rüzgar, kim bıraktı sence bu pastayı? Şimdi bir dakika Rüya, pastayı koy.
Bir dilim pasta.
Pasta mı var içinde? Kim bırakmış olabilir? Bugün senin doğum günün mü yoksa?
Hayır, yaz bitince benim doğum günüm.
Benim doğum günüm de kışın. Babanın doğum günü de geçti. Rüzgar'ınki de.
Ama babamın doğum günü geçti. Belki ona bu pastayla sürpriz yapabiliriz.
Öyle mi diyorsun? Pastayı kimin bıraktığını boş verelim, babanın sürpriz mi yapalım?
Evet.
Peki ne yapacağız? Rüzgar baba baba deme lütfen, sürpriz hazırlıyoruz buradan. Ne yapalım peki sence?
Babam yukarıda.
O zaman 3 deyince Rüzgar'a da söyleyelim, bağıralım iyi ki doğdun baba diye. O da gelsin pastayı üflesin.
Tamam. O zaman ben de baba buzdolabının üstünde bir örümcek var deyip babam gelince ben hızlıca Aşağı ineyim. Babam gelince de sürpriz.
Bence şöyle yapalım. Dediğin doğru. Baba buzdolabında örümcek var koş de, baban da gelsin. Baban aşağı inince Rüzgar sen ben üçümüz pastayı elimize alıp bağırmaya başlayalım. İyi ki doğdun baba diye.
Ama ışıklar kapalı olsun.
Anneciğim gündüz ışıkları kapatsak ne olacak? O zaman plan uygulamaya başlıyoruz, tamam. Şşt, yavaş yavaş yavaş.
Evet.
Şşt, Rüzgar hadi gel, babaya sürpriz yapacağız. Sessiz ol. Gel. Gel gel gel.
Tamam, ben babamı söylemeye gidiyorum.
Babana söylemesen burada bağır, tamam mı? 1, 2, 3 diyeceğim. Ondan sonra sen baba örümcek var koş diye bağıracaksın, tamam mı? Bağır hadi.
Baba, buzdolabının üstünde kocaman bir örümcek var.
1, 2, 3. İyi ki doğdun baba.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun baba.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana. <laughs> Yeni güzel bitiren çocuklara bugünkü abur cuburum marshmallow. Rüzgar. Ay nasıl çok sevindi. Peki kim yiyecek onu Rüzgar? Kim yiyecek anneciğim? Sen. Başka? Kiminle paylaşacaksın peki onu? Galiba paylaş. Evet, ablayla paylaşacaksın. Koş.
Anne.
Evet.
Ama.
Emma. Açayım mı onu size? Rüya ne yapıyorsun? Anneciğim uykun mu geldi? Rüzgar açayım mı anneciğim onu?
Marshmallow.
Çocuk ya da büyük ol, marshmallow'la mutlu ol. Hadi bakalım açayım bunu, yiyin, tamam mı? Anneciğim açmama izin ver. Paketiyle yiyecek galiba bu kız. Paketle yenmez o. Hayır <laughs> dur dur dur. Açayım dur bekle. Ay bir şey diyeceğim, bir de bu parti boymuş. Yani bir sürü var içinde. Al bakalım, sana ilk olarak bir tane beyaz veriyorum.
Ben de pembe alıyorum o zaman.
Ya bir şey diyeceğim. Akşam acaba babana mangal yaktırıp bunları böyle çevirsek mi? Olur mu? Ben severim yani. Sen sever misin? Arkadaşlar itiraf ediyoruz. Biz bir kere yapmıştık.
Bir kere her sene.
Evet, her sene yapmıştık. Rüya her seferinde istiyor. Ama her seferinde diyor ki iyi, bunun tadı hiç güzel değilmiş. Dur ben Rüzgar'a da bakayım. Ellerini batırmıştır o şimdi. Anneciğim oturarak ye de batmasın etraf, tamam mı? Güzel mi? Rüya da yattı buraya. Gerçekten Rüya'nın uykusu var gibi, yorgun gibi. Bugün fazla oynadı galiba kızlar evinde. Ne dersin Rüzgar?
Yok, gece uykumu alamadım.
Gece uykunu alamadın. Hani sen ısırdın mı bakayım marshmallow'dan?
Rüzgar.
Abla.
Rüya uyuyakalmış. Hii, gözüne marshmallow düşürmüş.
Anne.
Efendim. Oğlum koyma onu da o gözüne. Rüya. Anneciğim. Mayışık mayışık uyuyorsun, kalk.
Mama.
Anneciğim o göze değil, Rüzgar koyma kızım bir gözü zaten. Kızım o yapış yapış olur ya, kirpiklerini koparırsa şimdi. Dur anneciğim. Anneciğim uyandın mı?
Anne çıkmıyor bu.
Anneciğim tahmin ettim, o şekerli olduğu için kirpiklerine yapışmış olabilir. Ne yapacağız şimdi? Ay ne kadar şanssız bir günündesin. Marshmallow yiyoruz. <laughs> Buradan yemeye çalışıyor. Kızım gözüne insanın marshmallow yapışır mı ya? Nasıl başardın bunu? Isırdın muhtemelen. Ondan sonra o yapış yapış kendini unuttun, böyle koydun elini gözüne, değil mi?
Yok. Böyle ısırmıştım. Uykuluyum ya gece uykumu alamadım. Böyle elimden düşmüş böyle böyle.
Uyuyakalmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi baya baya yapışmış. Yani böyle kafasını çeviriyor falan, düşmüyor. Nasıl çıkaracağız şimdi bunu? Vallahi ben de bilmiyorum. Birden çekeyim mi?
Hayır.
Dur önce biraz ıslatalım. Dur ben biraz su getireyim.
Dur dur çıkaracağım.
Dur dur. Sen dur.